Eşit verilen açılarımızı isimlendirelim. Bunlara A A diyelim. Buraya da B B diyelim. Buraya yüz seksen eksi iki B kalır. Buraya da yüz seksen eksi iki A kalır. Şimdi buradaki M kuralını inceleyecek olursak yüz seksen eksi iki A artı yüz seksen eksi iki B eşittir yüz iki gelir. Buradan üç yüz altmış eksi yüz iki eşittir iki parantezinde A artı B'dir. iki yüz elli sekiz eşittir iki parantezinde A artı B. Buradan A artı B'yi yüz yirmi dokuz olarak buluruz. Şimdi e, burası yüz seksen eksi alfaydı. Buradaki dörtgenin iç açılarını toplayalım. yüz iki artı A artı B'yi yüz yirmi dokuz olarak bulmuştuk. Ee, diğer açıya da x diyelim. Bunların toplamı üç yüz altmış olmalıdır. Burası iki yüz otuz bir yapar. Artı x eşittir üç yüz altmış. Buradan x'i yüz yirmi dokuz olarak buluruz. Yani şurası yüz yirmi dokuzmuş. Alfa artı yüz yirmi dokuz yüz seksen etmesi gerektiği için alfayı da elli bir olarak buluruz. Cevabımız Bursa olur.